Şişecam'ın kazançlı geri alım stratejisi. Bir seans daha geride kalmıştı. Borsaya gelen yeni yatırımcıların da heyecanı ile hareketli günler yaşanıyordu. Tezcan seans kapanış sonrası şirketlerin önemi açıklamalarda bulunabildiğini bildiği için önemli bir haber olup olmadığını merak ediyordu. Bilgisayarında sürekli açık olan Haber Expert nokta com portalında haber akışına bir göz attı. Şişecam'ın dört aylık bir aradan sonra tekrar geri alım yaptığını gördü. Şirketin kendi hisselerini iki bin yirmi bir yılından bu yana zaman zaman geri aldığını biliyordu. İlk zamanlarda daha mütevazı alımları olurken sonrasına alım miktarları artırmıştı. Son bir yıldır da dört yüz bin adetin altında alımı yoktu. Hatta geçtiğimiz Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketi sonrası piyasayı da desteklemek adına üç milyon adet hisse alımı yapmıştı. Alım miktarlarındaki artış Tezcan'ın dikkatini çekiyordu. Şişecam son olarak beş Eylül iki bin yirmi üç günü ortalama elli iki virgül seksen dört liradan bir virgül yirmi iki milyon adet hisse geri almıştı. Şirket ilk geri alımını ise üç Mayıs iki bin yirmi bir günü yedi T L altmış yedi kuruştan gerçekleştirmişti. Arada geçen iki yılı geçkin zaman diliminde istikrarlı şekilde alımlarına devam etti. Son alımla birlikte topladığı hisse miktarı kırk üç virgül elli bir milyon adete çıkmıştı. Şirketin üç milyar T L'nin biraz üzerinde sermayesi olduğunu düşündüğünde iki yıllık süre içinde geri aldığı payların sermayeye oranı yüzde bir virgül kırk iki seviyesine ulaşıyordu. Sonra halka açık kısım içinde geri alınan payın neye denk geldiğini merak etti. Piyasada bir virgül sekiz milyar adet hisse olduğuna göre geri alınan payların halka açık kısım içindeki oranının yüzde iki virgül dört paya denk geldiğini gördü. Tezcan alımların devam edip etmeyeceğini merak ediyordu. Bunun için Şişecam'ın geri alımlar için ayırdığı bütçeyi öğrenmesi gerekiyordu. Yönetim Kurulu yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir günü geri alım kararı verdiğinde dört virgül iki milyar lira bütçe ayırmıştı. Bugüne kadar beş yüz yetmiş yedi defa geri alım işlemi yapmıştı. Son aylarda alım miktarındaki artışı da düşününce geri alımların devam edeceği düşüncesine ulaştı. Tezcan bu alımların aynı zamanda ticaretin bir parçası olup olmadığını aklından geçirdi. Yani şirket alttan alıp yüksekten satmak için mi alım yapıyordu acaba? Bunun için Şişecam'ın geri alım gerekçesini öğrenmesi gerekiyordu. Tekrar geri alım kararının verildiği Şubat iki bin yirmi birdeki yönetim kurulu kararına baktı. Yönetim şirketin faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması nedeniyle geri alım kararı verdiğini belirtmişti. Karar gereğince de iki bin yirmi bir yılında yedi virgül altmış yedi liradan başladığı alımlarını elli iki virgül seksen dört liradan sürdürüyordu. Son aylardaki artan alım miktarları şirketin mevcut fiyatı da gerçek değeri olarak görmediği anlamına geliyordu. Tezcan için geri alınan payların elden çıkarılıp çıkarılmadığı da öğrenilmesi gereken bir diğer ayrıntıydı. Neticede şirket geri alımlarla hisseyi desteklerken aldıklarını ticarete konu edip etmediği de önemliydi.
Bunu öğrenmek kolaydı. Şirketin geçmiş haberlerini geriye dönük taradı. Bugüne kadar aldığı hisseleri iki defa elden çıkarmıştı. Şişecam yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki gününe kadar geri aldığı yüz bir virgül yetmiş sekiz milyon adet hisseden elli milyon adedini kurumsal bir yatırımcıya satmış ve bu işlemden bir virgül otuz üç milyar T L kazanç elde etmişti. İkinci satışı daha yakın tarihliydi. on Mayıs iki bin yirmi üç günü on yedi milyon adet hisseyi blok olarak Efes Holding'e satmıştı. Böylece Efes Holding'in payı yüzde altı virgül altmış beşe yükselmişti. Bu satıştan Şişecam ise iki yüz doksan bir virgül elli altı milyon lira kazanç elde etmişti. Şişecam adeta piyasadan azar azar topluyor, sonra bunları toplu halde kurumsal bir yatırımcıya satıyordu. Bu satışlardan da iyi bir gelir elde ediyordu. Şişecam'ın bir yandan hissesine destek olması, diğer yandan aldığı hisseleri satıp kar elde etmesi Tezcan'ın ilgisini çekmişti. Şişecam'ın sadece esas faaliyetleri üzerinden değil hisseleri üzerinden de kazanç sağlama yolu geliştirdiğini düşündü. Bu durumda geri alımlar Şişecam'a bir yük değil aynı zamanda kar kapısına dönüştüğünü fark etti. Tezcan yorulduğunu fark etti. Bu kadar araştırma yeter diye düşündü.